Otoseyir'de bugünkü konumuz araba farları. Araba farlarından aydınlatmasından konu olur mu diyeceğiz ama aslında önemli değil mi?
Daha doğrusu aydınlatma. Konuyu biz yapmıyoruz tabii. Kullananlar yapıyorlar.
Evet.
Konu haline getirmek buradaki marifet. Arabanın farı öncelikle ne işe yarar? Bahsedelim mi bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Başka işlere de yarıyor ki herhalde.
Aydınlanma çağı tabii canım. Hem bir uyaran olarak arabanın tespitinde çok önemli bir faktör ki özellikle İskandinav ülkelerinde farklı kanunlar söz konusu.
Hmm,
Arabalarda İskandinav arabalarını kullananlar bilirler. Özellikle eski modellerinde, yenisi biraz daha Avrupa normuna yaklaştı. Arabanın far açma düğmesi yoktur. Far kapama düğmesi vardır.
doğru.
Çünkü kanunen zorunlu. Farları açık tutmak zorundalar gündüz dahi. Gündüz farları açık kullanmak çok ciddi anlamda arabanın görünürlüğünü arttırıyor. Bunun benzeri bir örnek de Amerika'da mevcut. Orada karayollarında kamyonetler, kamyonlar bizlere göre daha sık yüzde itibariyle tercih edildiği için otomobillere nazaran arabaların üzerlerinde boyutlarını belli eden bazı ışıklandırmalar var. Sarı, kırmızı renkte. Ön çamurluklara takıyorlar şimdi bazen süsleme amacıyla burada da yapıyorlar aynısını.
Hı.
Arabanın boyutunu göstersin. Karşıdan büyük bir şey mi geliyor, küçük bir şey mi geliyor? Hani esprisini duyarız ya, kafası güzel şoför arkadaş ilk karşıdan gelen iki motosikletin arasından geçmeye çalışmış. Ertesi gün gazetede kamyon çarpan araba diye şey yapmış, yer bulmuş.
Hı, tabii.
Benzerini ben birebir yaşadım. İstanbul'dan Tekirdağ'a giderken karşımdan AS 950 kamyon geliyor. Hatırlayanlar vardır. Arabanın kamyonun 4 tane farı var küçük. Sadece en sağdaki yanıyor.
Hı,
Sanırsın sağ şeritten mobilet geliyor ama yaklaşınca anladım ki AS 950. Hem de yüklü. Şaka gibi.
evet.
Bizde aydınlatmaya gerekli önem verilmediği için, daha doğrusu özen gösterilmediği için bu tarz şeyler çok çok fena şey yapılabiliyordu yakın zamana kadar.
Hı, evet. Peki aydınlatmada çeşitlere mi gireceğiz şimdi?
Karşılaşılabiliyordu. Şöyle diyelim, aydınlatma arabanın en önemli fonksiyonlarından bir tanesi gece sürüşlerinde de gündüz sürüşlerinde de görünürlüğü açısından ama aydınlatmanın kaynağı olan farların çeşitleri bizim burada dikkate almamız gereken unsur. Xenon farlar var, halojen farlar var. Bir de xenon görünümlü halojenler var. Kafa karıştıran, çakma xenon tabir edilen farlar var. Bunlar nedir? Öncelikle yapısı itibariyle xenon ampul yüksek voltajla çalışır. 15.000, 20.000 volt gibi gerilimlerden bahsederiz. Xenon gazı içerisinde elektrik arkı oluşmasıyla ışık verir. Yalnız bu oluşan ışık yüksek voltaj farkından dolayı çok kontrolsüzdür. Onun bir mercekle stabilize edilmesi lazım. Bakımı tamamen serviste yapılır ve bu sistemin ömrü de çok uzundur. Neredeyse arabanın geri kalanına biçilen ortalama ömür kadardır.
Hı. Nerede kullanılır?
Lüks otomobillerde ve gün geçtikçe yaygınlaşıyor kullanımı. Küçük sınıfta bile xenon farlı arabalar görülebiliyor. Xenon aydınlatma şimdi bakıldığı zaman çok büyük bir gelişme gibi gözüküyor halojen fara göre.
Hı.
Dolayısıyla halojen far sahibi, halojen farlı araç sahibi kişiler araçlarına xenon far taktırmak istiyorlar ama karşılarına çıkan fiyat etiketi biraz caydırıcı oluyor. Bunu ucuz yollu halletmek için tabii yanlarına gelen her türlü teklifi şey yapıyorlar, değerlendiriyorlar. Özellikle xenon ampulünün merceksiz halojen far yuvasına yerleştirilmesi fecaat. Karşıdan gelen sürücünün görüşünü tamamen mahvediyor.
Bizi kör edenler onlar mı?
Onlar ta kendileri. Bunun haricinde far ayarının da çok düzgün yapılması lazım. Gah xenon, gah halojen herhangi bir şekilde eğer far ayarı düzgün değilse şey sıkıntısı olabilir. Karşıdan gelen sürücünün gözünü alma sıkıntısı olabilir. Uzun far, kısa far farkını bile kullanamayabilen sürücüler var.
Bu sonradan taktırmalarda o mercek olayı fiyattan kısmak için mi yapılıyor, beceriksizlikten mi yapılmıyor?
Farlar yeri gösterdiği için. İkisi de beraber. Fiyat işçiliğin yükselmesinden dolayı yükseliyor biliyorsunuz. Avrupa'da işçilik pahalı. Uygun fiyata yapılmaya çalışıldığı zaman da merdiven altı çözüm hemen ampulü çıkarıp yerine öbürünü koymak oluyor.
Peki o hakikaten çok ucuz bir yöntem mi?
Görece ucuz. Görece ucuz. Özellikle fabrikaların sunduğu fiyatlara karşılaştırıldığında sanayide yaptırmak çok daha ucuz. Şöyle bir takım riskleri daha var uygulamanın. Hem şey olduğu için yüksek gerilimden dolayı bir risk söz konusu oluyor.
Doğru.
Hem de arabanın eğer montaj esnasında düzgün yapılmazsa far ayarlarının yapılmasında sıkıntılar gerçekleşebiliyor.
Ha, şimdi onu soracaktım. Şimdi benim gözüm kör ediyor karşıdan gelirken.
Tabii tabii.
Sürücünün görüşünü nasıl etkiliyor? Kendi görüşünü.
Sürücü çok mutlu.
Hı.
Geceyi gündüze çeviriyor. Onun için bir sıkıntı yok.
O merceksiz kullanım bile mi iş görüyor?
Tabii tabii. Zaten sürücüyü mutlu etmesi burada sıkıntı. Rally motor sporlarını takip edenler bilirler. Rally arabalarında gece etaplarında özellikle arabaların önünde böyle 4 tane büyük ekstra far takılır veya 6-8 bazen duruma göre.
Evet.
O farlar 200 watt rally ampulleridir. Onları normal otomobil farına takarsanız farın dışındaki plexiglas erir. Çok kuvvetli ışık verirler ama rally'de hiçbir zaman karşıdan araba gelmediği için orada sadece kala kalan sincaplar oluyor, tavşanlar oluyor.
Yani
<laughs> Günlük hayatta biz kalıyoruz onların yerinde. O güçte far kullanıldığı zaman. Hem arabanın görünürlüğünü etkileme açısından far çok önemli hem de diğer sürücülerin güvenliğini tehdit etme açısından da önemli bir unsur haline geliyor.
bu senin söylediğin çakma xenon olayı.
Çakma xenon olayı işte rally ampul etkisi yapıyor.
Hı.
Ve normal araba üreticilerinin tercih etmediği şekilde sis farlarına, uzun kısa farlara beraber uygulamadığını zaten geçiyorum. Sis farlarına da xenon uygulanabiliyor. Seyir halindeyken sis farlarını açmayın. Neden? Arabanın görünürlüğünü normal far arttırır. Sis farı sadece sisli havalarda farı yaktığınız zaman yoğun siste önünüzde beyaz bir bulut oluşacaktır.
Doğru.
Işığı düzgün yayamadığı için alttan ışık veren, çok ileriye bakmayan, daha doğrusu alttan ileri bakan sis farları sizin önünüzdeki beyaz perdeyi elimine edip onun tampon civarında oluşmasını sağlayarak biraz daha net görüş imkanı sunarlar. Dolayısıyla günlük hayatta bunları yaktığın zaman onları perdeleyen bir sis olmadığı için direkt bizim gözümüze vuruyorlar. Hele ki xenon takıldığı zaman.
Peki sis farlarında bir özellik var mı başka? Bu iyi oldu söyledim.
Sis farları Ön ve arka diye zaten ikiye ayrılıyorlar. Ön sis farlarının durumu bu. Lakin arka sis farlarında bir püf noktası daha var. Arka sis farları da görüşün çok düştüğü durumlarda tercih edilmesi gereken donanımlar. Arkadan gelen sürücünün stop lambalarını
Görememiz.
görememesinden ziyade stop lambalarının yanıp söndüğünü algılayabilmesi önemli.
Tabii.
Dolayısıyla birçok arabada arka sis lambası bir tanedir. Diğer bütün aydınlatma elemanları çifter çifterken sis lambası bir tanedir. Ama bizde estetik sebeplerle veya birilerinin parlak fikri geliyor. Aman işte şuna şey koymamışlar.
Simetri hastasıdır adam belki.
Aynen öyle. Bu simetri hastalığından muzdarip kimseler sis farının eşini karşı tarafına da yerleştiriyorlar. Dolayısıyla arkadan baktığın zaman çok ciddi şekilde fren yapan bir araba gibi görünüyor.
Hmm.
Hatta fren lambalarının ışığını perdelediği için algılamakta geçlik oluşabiliyor. İdrak edemeyebiliyorsunuz frenleri. Yakın zamana kadar, 2-3 sene öncesine kadar vardı. Hala trafikte örneklerini görüyorum ama artık rastlamıyorum. Bir dönemin furyası sis farlarını şeylere bağlamaktı. Fren tertibatına bağlamaktı.
Doğru.
Fren yapınca gözünüze oyuyordu.
Doğru doğru.
Hele ilk üretim Renault Scenic'lerde plakanın iki tarafındadır sis farları. Ümraniye'de rastlamıştım ona. Aklımı almıştı bir trafik ışığı boyunca. Sis farlarını dörtlü şebekesinden şey vermiş, bağlantı vermiş. Onu da frenlere entegre etmiş. Frene bastığı zaman arkada sis farları yanıp yanıp sönüyor.
<laughs> Bir de.
Beynime beyn, tabii tabii. <laughs> Beynime beynime Formula 1 gibi. Ha, o da var. Formula 1 araçlarında kullanılanın özentisinden fren lambası da gördüm. Sürekli arkada yanıp sönüyor.
Hmm.
O da aksesuar olarak son dönemde tercih edilmeye başlanmış.
O zaman başka ne kalıyor aydınlatmada bilmemiz gereken?
Sinyalizasyon.
Hmm.
Arabanın ön tarafında kesinlikle kırmızı ışık kullanılmamalı. Arabanın önünün arkasının ayırt edilmesi için kırmızı ışık ve beyaz ışığın farkı zaten püf noktasıdır.
Doğru.
Kırmızı ışık kanunen yasak ön cephe kullanılması. Sinyal lambalarının rengi de burada önemli bir detay. Beyaz sinyal, kırmızı sinyal. Amerikan arabalarında, daha doğrusu Amerikan kanunları gereği araçlarda sarı sinyal yoktur. Biz Avrupa'ya bağlı olduğumuz için bizim arabalarımızda sarı sinyal olması lazım. Ama işte arabamın orijinali böyle deyip TÜV'den de geçip polisten de sıkıntı yaşamayabiliyorlar. Bunlara dikkat edilmeli.
Peki şeyle ilgili bir şey söyleyeceğim, onu çok merak ediyorum. Arabanın içindeki aydınlatmayla ilgili.
İçindeki aydınlatmanın gösterge tablosu mu yoksa şey mi, kokpit aydınlatması mı?
Hiç fark etmez, içerideki aydınlatmanın bir zararı var mı?
<laughs> Başarısız yapıldığı zaman gerçekten çok fena. <laughs> Gerçekten çok fena. Özellikle Volkswagen grubun yakın zamana kadar ürettiği modellerde gösterge tablosunun arka plan aydınlatması koyu mavi lacivertti. İbresi pembeydi.
He.
Gece insanlar şaşı oluyordu onu takip etmeye çalışırken. Göz kırmızı ışığa özellikle alıştığı için gece trafiğinde stop lambalarına bakarken o tamamen kontrast renk mavi.
Doğru.
Doğru, güzel görünüyor dururken ama trafikte inanılmaz göz yoruyordu.
Doğru.
Kokpit aydınlatması için de Saab'ın Night Panel dediği bir özellik vardı. Başka firma yanılmıyorsam kullanmıyor. Ya da çok tek tük modellerde var. Aklıma gelmedi şu anda. Düğmeye bastığın zaman hız göstergesi hariç bütün kokpit aydınlatmalarını kapatıyordu Night Panel.
Hmm.
Yola daha iyi odaklanmasını sağlıyordu şoförün.
Peki sana bir soru çok komik olacak ama arabanın içindeki ışığı açık unutursan sabaha kadar bitirir mi aküyü? O da son uyarımız olsun.
<laughs> Yok yok, bitirmez ama arabanın içindeki ışık açıkken kullanmak özellikle geceliğin bayağı bir dikkat dağıtıyor.
Hı. İşte onun için sordum aslında.
Yola odaklanmayı zorlaştırıyor. İçerideki ışık işte arkadaki okuma lambası da aynı şekilde şoförün dikkatini dağıtabiliyor.
Hı. Yani karanlık olması lazım değil mi?
Kesinlikle karanlık olmalı. Mümkünse cam tavanda açıksa şeydeki ışıklardan istifade edilsin.
Doğru.
Sokak lambasının ışığından istifade edilsin. Arabanın içinde aydınlatma sıkıntılı.
Hı hı. İyi, aydınlatma konusunda böylece aydınlatmış olduk.